Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Kullanacağım ipler bu şekilde. Modelimin yapımına geçiyorum. Çubuğumu aldım ve iğnemi çubuğumun dibine tutturdum. Pembe ipimle çubuğumun üzerine beş kez sarıyorum. Ve ipimi düğümlüyorum. Kenardaki fazla ipimi makas yardımıyla kesiyorum. Ve çubuğumdan halkamı çıkarıyorum. Halkamın içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Halkamın içine sık iğne ile doldurdum. Toplamda on iki kez sık iğne yaptım arkadaşlar. Arada bir sık iğne bırakarak ikinciye bir zürafa yapıyorum. İlk zürafamı yaptım. Tekrar ikinci sık iğneye ipimi düğümledim. İkinci zürafamı yaptım. Arada birer sık iğne bırakarak ikinciye ipimi düğümlüyorum. Toplamda altı zürafa yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü zürafam bitti. Dördüncü zürafamı yaptım. Toplamda altı zürafa yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Yapmış olduğum ilk zürafaya ipimi düğümlüyorum.
Zürafamın üzerine bir kirpik yapıyorum. Tekrar dibindeki zürafalara batarak üzerine birer yuva oluşturuyorum. Toplamda beş yuva oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. İlk yuvama ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde tekrar üzerine bir kirpik yapıyorum. Ve diğer yuvalarıma batarak toplamda dört yuva oluşturuyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ve kenardaki üçüncü kirpiğimi yaptım. Eksiltme işlemiyle devam ediyorum. İlk yuvamı yaptım. İkinci yuvamı yaptım. Ve üçüncü yuvamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Dördüncü kirpiğimi yapıyorum. Ve bu sırada da aynı şekilde eksiltme işlemi yaparak iki yuva oluşturuyorum. İlk yuvama geri döndüm, ipimi düğümledim ve tepesine bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar sonuncu yuvamı oluşturdum. Geri dönüyorum. Ve tepeye de bir kirpik yaptım. Fazla ipimi kesiyorum.
Çakmakla fazla ipimi yaktım. Tekrar beyaz ipimle eklenişe geçiyorum. Beyaz ipimi aldım. Tepedeki yuvama sık iğne yapıyorum. Aynı yuvaya beyaz iple bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar kenardaki yuvalara batarak birer kirpik yapıyorum. Her yuvaya bir kirpik yaparak alt kısmına iniyorum. Sonuncu yuvama kirpiğimi yapıyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Bademim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Eklenişine geçiyorum. Ben kamera arkasında daha önce ilk bademimi yapmıştım. Tekrar ikinci bademimi ekliyorum. Ara kısmına zürafalarımı yaptım. Toplamda on iki zürafa yaptım. Ve yaptığım son zürafaya tekrar geri dönüyorum. Kirpiğimi yaptım. Dibine ufak bir kirpik daha yaptım. Yaptığım ikinci kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Aynı şekilde küçük bir kirpik daha yaptım. İkinci kirpiğimin üzerine tekrar ipimi düğümlüyorum. Ve üçüncü kenar kısmındaki kirpiğimi yaptım. Diğer kirpiğimi de yaptım. İpimi üzerine düğümledim.
Dördüncü kirpiğimi yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha yaptım. Tepesine ipimi düğümledim. Bu şekilde toplamda kenar kısmına dört kirpik yaptım arkadaşlar. Tepesine iki kirpik daha yapıyorum. Kenar kısmındaki aradaki yuvalara batarak birer kirpikle alt kısma doğru iniyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Tekrar ikinci kenardaki kirpiğimi yaptım. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Ve sonuncu kirpiğime geçiyorum. Dördüncü kirpiğimi de aynı şekilde yaptım. Zürafayla devam ediyorum. İki zürafa yaptım arkadaşlar. Bademimi alıyorum. Ara kısmından ikinci sık iğneme iğnemi geçirdim. Ve zürafama ipimi sıkı bir şekilde aralık bırakmadan düğümlüyorum. Tekrar zürafamın içine iğnemi geçirdim. Dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum.
Arada mesafe bırakmadan ipimi düğümledim. Zürafayla devam ediyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Modelimiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.